Sadece marka adına para harcamak zorunda kalmayın. Bu sayede bütçenizde güzel bir tasarruf edin. Şimdi şöyle üç tane marka. Bunlar A, B, C markaları ve ben bu A, B, C markalarından birinden basic tişört almak istiyorum. Böyle beyaz sade bir basic tişört. Şimdi baktığımız zaman A markası ucuz bir marka, bilindik ucuz konfeksiyonlardan biri olsun ve bu üç yüz T L olsun bu tişört. B markası böyle orta derece diyebileceğimiz, hani nasıl diyeyim, böyle beyaz Türklere hitap eden diyebileceğimiz bir markanın ürünü olsun ve bu da dört yüz elli T L olsun. Son olarak C markasına baktığımız zaman bu ürün de yedi yüz T L'lik bir ürün olsun. Böyle pahalı, kalburüstü denebilecek markalardan biri olsun. Marka ismi vermiyorum bilerek. Karşı karşıya koyduğumuz zaman bu üç tişörtü hiçbir fark görmüyoruz. Şimdi malzeme farkı olabilir. İşte polyester, pamuk karışık ürünler olabilir. Ben burada karmaşa olmaması açısından üçünü de yüzde yüz pamuk olarak düşünüyorum. Şimdi bu ürünlerde baktığımız zaman işte en mantıklısı hangisi? Ulan ikisi de yüzde yüz pamuk, yani üçü de yüzde yüz pamuk, üçü de basic tişört. Dersin ki ulan A markasındakini almak, hani tasarruf edeceksem A markasındakini almak daha mantıklı. Eğer marka giyineyim ulan hani kaliteli olsun dersek C markasını almak mantıklı olsun. Şimdi A markasındaki ürün gerçekten bu arada düşük kaliteli bir pamuktan üretilmiş olabilir. O yüzden işte ona üç yüz lira bir fiyat etiketi basılmıştır. İşte kar marjı ortalamadır yüzdesel olarak. B markası ve C markasına gittiğimiz zaman belki aynı kalite pamuktan üretilmiş, aynı süreçlerden geçmiş vesaire. Ama B markasının marka değeri daha düşük olduğu için kar marjı yine ortalamayken C markasının marka değeri belki çok çok daha üstte olduğu için aynı kalite olsa bile kar marjı daha büyüyebiliyor. Burada baktığımız zaman hani A, B, C markaları üç yüz, dört yüz elli, yedi yüz T L dedik bu üç tişörte. üç yüz T L olan tişörtü belki otuz kere giydikten sonra, otuz kere yıkadıktan sonra ya da bu ürün artık kullanılmaz hale gelecek. O yüzden buna hani giyim başına on T L gibi bir maliyet biçebiliriz. İşte on T L bölü giyim. B markasına gittiğimiz zaman şimdi pamuk kalitesi aynı dedik C ile. Bu mesela bu ürün elli yıkamada bozulsun, elli giyimde bozulsun diyelim. Böyle bir durumda bu ürünün maliyeti bize aslında giyim başına dokuz T L'ye gelecek. Baktığımız zaman zaten A'dan daha büyük bir tasarruf ettirmiş oldu. Çünkü daha uzun süre kullandık. C markasına gittiğimiz zaman aynı kalite pamuk olduğunu hesaba katmıştık. O da elli giyimde bozulsun dediğimiz zaman e bu sayede ne oluyor bu durumda? C markasının tişörtü on dört T L bölü giyim. Yani giyim başına on dört T L gibi bir maliyet çıkartıyor. Yani aslında C markası gerçekten en pahalısı oluyor. Ama en ucuzu teknik olarak baktığımızda A gibi gözükürken ama B çıkıyor. Hani bu sebeple böyle marka takıntılarından uzaklaşıp e, aynı zamanda bir önceki videolarımda da bahsetmiştim. Kalitesiz ürünlerden uzak durarak bütçemizde gerçekten tasarruf edebiliriz. Yani giyim bütçemizde güzel bir tasarruf sağlayabiliriz. Sizin bu konu hakkındaki görüşleriniz neler? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca tabii ki daha fazla kişinin önüne çıkması için videoyu beğenmeyi de unutmayın. Herkese sevgiler.